Türkiye'yi de biraz konuşuyoruz. Ee, biraz daha küçülteceğim ölçeği ve Ankara'ya geleceğim. Bildiğiniz üzere C H P otuz dokuzuncu olan kurultayını gerçekleştirdi Ankara'da. Çok coşkulu geçti bu kurultay, eski kurultayların aksine. Tabii orada çok önemli açıklamalar, konuşmalar da yapıldı ama bu kurultayın ardından nasıl bir hava var Ankara'da? Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindeki o tartışmalar bitti mi artık tamamen?
Şimdi sevgili Erdem, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde yani içeriden üyelerin, işte milletvekillerinin, parti görevlilerinin, yetkililerinin e, düşüncelerini belirtme özgürlüğü var. Yani bunu diğer partilere göre kıyaslanamaz bir ölçüde. Şimdi bu tartışmalar Cumhuriyet Halk Partisi'nde eksik olmaz ancak son kurultayın getirdiği bir nokta var ki bin üç yüz otuz üç geçerli oyun tamamını alarak seçilmiş bir genel başkan tarihinde bu ilk.
Çok özür dilerim Sertaç abi, beni duyuyor musunuz?
Ha, duyuyorum ben. Siz beni duyuyor musunuz?
Evet, az önce evet bir, bir ufak bir sorun.
Bir kesinti oldu. Hı.
Evet, şey en son hani tamamını almış bir genel başkan var dediniz. Oradan devam edelim. Kurguda keseriz burayı.
Evet. Şimdi Özgür Özel'e verilmiş bir oy çok ciddi bir e, güven belirtisidir. Neye güven belirtisidir? Özgür Özel'in savunduğu politikalara, siyaset yöntemine onaydır ve güven belirtisidir. Şimdi e, kurultaydan Özgür Özel çok güçlü çıktı. Kurultaydan Özgür Özel'in anahtar listesi de ilk kez delinmeden çıktı. Yani ya daha önceki e, olağanüstü kurultaylarda da delinmemişti ama onlar zaten olağanüstü olduğu için delinmesi beklenmiyordu. Ama burada olağan kurultayda ilk kez bir anahtar liste delinmeden bütün olarak geçti. Bu hem Özgür Özel'in lider olarak güçlü güçlendiğini hem de Özgür Özel'in yönetimiyle, oluşturacağı yönetimiyle birlikte çok güçlendiğini ortaya koyuyor. Yani Özgür Özel neyi savunuyordu? Özgür Özel on altı Mart'ta darbe yapıldığını iddia ediyordu. Parti bütün kadrolarıyla buna onay vermiş oldu. En üst düzeyde. Özgür Özel nedir? Ekrem İmamoğlu'nun suçsuzluğunu, diğer belediye başkanlarının suçsuzluğunu savunuyordu. Parti kadroları tamamen buna onay vermiş oldu. Şimdi Özgür Özel yarın partisinin Merkez Yönetim Kurulu'nu belirleyecek. Bu Merkez Yönetim Kurulu son olağan kurultaydan bu yana değişecek tabii ki. İşte parti meclisindeki değişime koşut olarak değişecek. Bir takım gölge kabine üyeleri Cumhurbaşkanlığı ofisine gidecek. Yeni bir M Y K oluşturulacak ve bu M Y K Cumhuriyet Halk Partisi'nin <coughs> önümüzdeki seçimlerde Ya başarıya ya da başarısızlığa götürecek. Yani önümüzdeki seçimleri yürütecek bir ekibi kuracak Sayın Özel.
Hı hı.
Bu da yarın belli olması bekleniyor. Bütün süreçler, mazbatalar tamamlandı. Ee, işte Anıtkabir ziyaretinden sonra parti meclisi toplantısı yapılacak ve o parti meclisi toplantısında Özgür Özel yeni yönetim ekibini belirleyecek. Burada eli rahat. Niye rahat? Çünkü tamamen delegenin, kurultay delegesinin oyunu almış bir e, yönetim kadrosundan, parti meclisinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Orada son iki yıldaki deneyimlerini de göz önünde bulundurarak yeni bir başkanlık divanı derler bu sağ partilerde ama e, C H P bunu Merkez Yönetim Kurulu olarak belirtiyor.
Hı hı.
Burada yeni bir kadrolaşma, yeni bir yapılanma, e, geçmiş dönemdekilerden bazı isimler kalabilir, yeni isimler gelebilir. Yeni bir M Y K ile toplumun huzuruna çıkacak. Bunu bekliyoruz. Ee, onun dışında e, C H P yeni dönemde şüphesiz ki bu M Y K ile yapacağı çalışmaları planlıyor mu? Evet, planlıyor.
Hı hı.
Ee, bildiğimiz kadarıyla mitinglere devam edilecek. Hani e, yargılamalar başlarsa aktif olarak e, yargılamalara katılacak e, Özgür Özel.
Hı hı.
Ama e, parti programı da bir anlamda şekillenmiş durumda. O parti programını artık C H P bu saatten sonra halka anlatacak ve çözüm önerilerini sunacak.
Hı hı.
Aslında mitingler de bu anlamda kullanılacak. Aynı zamanda Silivri'deki e, insanların mağduriyetini, belediye başkanlarının mağduriyetini anlatmanın yanı sıra C H P'nin ters giden konularda topluma çözüm önerilerini de içerecek. E, Sayın Özgür Özel e, kurultaydaki son konuşmasında programın şekillendiğini ve artık e, kadroların kapı kapı gezerek, mahalle mahalle gezerek C H P'nin çözüm önerilerinin halka anlatılması gerektiğini söyledi ve bunu istedi kadrolarından.
Hı hı. Hı hı.
Artık C H P'nin önünde bir e, bir engel görünmüyor. Tabii yeni bir hukuki engel çıkarılmazsa ki işte bunlardan birisi örneği İstanbul'da mahkemenin atadığı bir il başkanı var.
Hı hı.
Bir de C H P delegelerinin, C H P kadrolarının, üyelerinin seçiminden damıtılmış gelmiş bir il başkanı var.
Evet.
Yani e, bu tür engeller olabilir mi? Olabilir. Türkiye'de hukukun nasıl kullanılacağı konusunda açıkçası kimse bir e, tahminde bulunamıyor. Şu olmaz denilemiyor. Ama C H P kendi yol haritasını burada belirlemiş durumda. O, olası çıkacaklara karşı, olası engellemelere karşı, olası olağanüstü gelişmelere karşı da C H P geçmiş iki yıldan deneyimli. O deneyimlerini kullanabilir, kullanır ki işte kadrolaşmasını da zaten buna yönelik yapmıştı.
Hı hı.
E, örneğin danışma kurulları var. E, bir dava olursa o davaya yönelik bir hukuk kurulu var. O hukuk kurulu ortak görüş oluşturuyor. Orada o alınan ortak karar uygulanıyor. Şimdiye kadar böyle geldi. Bundan sonra da böyle gider açıkçası. C H P'nin bundan sonraki hedefi iktidar, ayrıntılarda neler yapacağını önümüzdeki dönemde göreceğiz Erdemciğim.